Çalma kemençem dertli. O adam gibi AWP vuruşunu yapacağım. <laughs> Dostlar selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Yine bir CS maçı.
CS'nin oğulları. Drop düşüreceğiz. O yüzden çekiyoruz bu videoyu. Tarihi drop yine.
Murat'a 20 dolarlık skin çıktı bu arada.
Geçen hafta 20 dolara düşürdü. 20 dolarlık drop düştü. Bakın arkadaşlar.
20 dolar.
Nebula skin'i gibi. Valorant oynayan arkadaşlar bilecektir Nebula'yı. Ha orada pikleme.
Oğlum
Engelliyoruz. Bak. Ananı satayım. Grenade'i şöyle atacağım. Bak şimdi zavallak diye. Tamam, B boş herhalde ya. Gidin siz gidin. <laughs> Gidin A'ya Ma'ya gidin.
A.
Tamam gidin. Geliyorum.
Moruk map'i hiç bilmiyorum ya.
Bu suya düşünce ananı satayım.
Kanka A da.
Görevi varsa.
Lan görevin niye rekabetçide oynuyorsun? Şey, oğlum P200'de bence göre bir görevi yoktur. Ya şans amına koyayım.
Takım çok kolsuz ya.
Şans ya.
Kanka takımın çaresizliktesin. Böyle takımı anasını. İlla USB'nin babası USB ile oynayacak. Varsa bizde var. Ben de attım flash.
Flash geldi.
Ben de attım. Ya sis atıyorum buraya, kapat ya.
Gel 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 eğilsene gel eğil.
Aa adam adam. Yok abi ben küfür edeceğim az kaldı ya. Right right right. Ya bro, what are you doing? What are you doing? I am defense. Gitti adamların üstüne koştu ya. Harun ikisi de solumda, o kapının solunda ikisi de. Geç kanka gir gir. Ay Allah.
Ya abi yok adamlar ölmüyor, kafayı yiyeceğim. Ben vuruyorum vuruyorum ölmüyor eleman.
Bunlar mal gibi oynuyor.
Reload at.
Ya reload niye atıyorsun abi? 30 mermim var ya.
Yok yok mermisi bitti.
Niye reload atıyorsun? What are you doing?
Mermisi bitti. Mermisi bitti. Mermisi o atmadı.
Ben çıkmıyorum ama. Çıkarsam uçum. Sonradan gireceğim B'ye de. Şuraya bir şey mi atayım bombayı? Peekleme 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 peekleme.
Salak oğlu salak ya. Bir flash atacağım.
Oğlum, Grenade'e oturdum. B'den girer diye B'de duruyor.
Dur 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 dur. Ben şu an 4 boyutlu satranç oynuyorum, bir dakika. Ya İbnenin oğlu nereden biliyorsun arkadan geleceğimi? Amına kodum abrisi. Ban raportasyon atıyor.
Çalma. Oo, AT'de AK alınca gelen özgüven. Daha ibnelik olsun.
Murat buradalar bu arada.
Oo bak.
Bakma bakayım.
Tamam smoke atacağım yine.
Kanka ama bu ne bu şans ama. Yani her çıktım baksana.
Oha.
Aa, ban yedi. Ban yedi. Sunucudan uzaklaştırıldı. Murat ban yedi. Kudenks ban yedi. Bizi vuran eleman ban yedi.
Kudex vurmadı ki beni.
Kim vurdu? Kudex vurmadı. Korinti vurdu değil mi?
Korinti vurdu. Korinti de 150 tane rapor atacağım. Baklay bak flash.
No no, run run run. Bak şu.
Kanka raporluyorum ya Korinti.
Ya.
9 vurmuş oğlum. Bismillah ya. Muratizma bile 4 vurmuş. Dur. Atar at.
Şey, smoke smoke her şeyi alsana.
Falan attım. En az 30 tane attım.
Murat smoklasana.
Oğlum niye rushlıyor? Niye rushlıyor? Bırak kanka.
Tamam dur dur, gel gel gel.
Arkanızda adam var mı? Dikkat edin.
Yok.
Flash'ım var ha.
Murat A'dalar. Gidelim hemen.
Nice. Ben oradan giriyorum, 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 girdim, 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 girdim. Gir oğlum, gir, gir, gir. Girdin, girdin, girdin. Gir abi.
Yok abi, Mavi Rox öyle bir sprey atıyor ki ibnenin. Baksana direkt oraya baktı. Sağdan gelen elemana baktı. Hile hile, net hile diyor.
Orospu çocuğu diye söylerler adama yani. Çalma kemençem dertli bu. Böyle ayrılık olmaz. Harun yalnız HS'yi yedi adam ha.
Neler?
HS yazmadı, adam çaldı ikili sanırım da.
Hey, hey, hey.
Yarrak ya. Sağda bu arada. Sağdan mı geldim abi? Flash atıp çıkıyoruz, gel.
Çıktım.
Give up, give up, Turkey.
Şurada, şurada, şurada.
One A.
Harun dönsene öbür tarafta.
Silahın var bu arada senin.
Of.
Senin silahın var.
Bekle. Gir. Gir.
Ya oğlum girsenize benimle birlikte.
Ya İbnenin oğlu ne yapıyor o ya?
Bizim adam engelli ya. Bizim adam engelli bro. What are you doing? Rush, rush, two rush. What are you doing? Give AWP. Take AWP abi. Bro, behind, behind, behind.
Behind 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 AP AP.
Behind, behind.
Bomb bomb bomb.
Yeah.
Yes.
AWP, AWP. Oh, yeah. Kime attı?
Attı.
Ya mal bu adam ya.
Attı oldu, geç kaldın.
İnşallah kullanır yani, güzel. İmha teçhizatından alayım da. Çalma çalma. İyi güzel kullandılar, helal olsun. Gir kanka bu arada. Girdik beyler. Girdik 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 girdik. Şuradan bir tane peekleyebilir.
Peekledi.
Kusura bakma, çaldık gibi oldu. Sana attım spray'in aynısını attım. HS'ye gitti. <laughs> Eğilerek.
Senin aa benim eski skin. Fly oğlum, bomba burada, bomba burada. Geldi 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 geldi. Helal.
Ne verdik CSGO'ya arkadaşlar. Bilmeyenler varsa eski e-sporcuyuz. Valorant kariyerimiz vardı. Ne vardı da bilgisayar format dedi.
Benim kanadım var.
Senin kanalın var. Çık bir daha, çık bir daha, çık.
Ya ben bu anasını
Nice. Three more, three more, yeah.
Sağda abi, görmüyor ama. Ha, vuramadı ha.
Nice.
Vuramıyordu neredeyse.
Bro, fast playing.
Tam dur, adamları şey yapma.
Yarrak gibi o smoke bizimkiler attı değil mi? Bok gibi attı. Attı mesela ki. Kendi açısını kapadı. Bırak önce o adam girsin ölsün kanka, biz o adamın dikkat dağıtmasından sonra vuralım B'den. İkimiz gene kapıdan, tamam mı? Bombayla flash. Go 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 go. Don't look, don't look, don't look.
Adamlar içeriye flash at. Kanka bu ne?
Don't, don't, don't come, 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 come. Don't. Orange, come. Orange.
Kanka anlamıyor anlamıyor. Ama vuracak gibi. Arkaldı bizimki.
Aynı şey. Sat Deagle'ı ya, USP oynayacağım. Rakibi <laughs> bir hani ban yemişti. Geri geldi. Ne oldu? Açtırdı mı?
Açtırmıştır.
Senin smoke geçsin. Harun girme kanka. Gözünü seveyim girme. Bir tane daha smoke atarım. Bırak ölsün. Bırak ölsün. Bırak ölsün. Bırak ölsün. Bırak ölsün. Gel gel gel. Smoke geçsin atacağım. Bırak ölsün.
Kanka çok şey attım be.
Ya vurdum bu arada bayağı.
Oğlum.
Baksana ya.
Aa.
Aa, nereye bakayım?
Oğlum. Ya çok kötü oynuyorlar. Kötü, bizimki daha da kötü. AWP ile adam vuramıyor. Mümtaz Reis gibi fıttıracağız en sonunda. Oğlum bu map'i nasıl tutamadık biz ya? Bak adam embesil turuncu.
Bizim
Orange. Fuck your brain. Okay.
Ya Rus orospu.
Okay. Beyinsiz oç.
Mor nereyse oraya gidelim.
Purple. We are following you. Bu da nereden götürüyor? Dağlardan götürüyor. Bir adamı vuramadık.
Kanka benim yediğim HS'leri sikeceğim ama he. Orospu çocuğun kolu bana yetiyor ya.
Arka gelmiş. Oradan gelmiş. Behind, behind, base, base, me base.
Bıçakladı ha, şeyi bıçakladı, hileyi bıçakladı.
Yeah.
I don't know you.
Bro, right? Nice.
Refleks silah aldı.
Yeah. Pompa. Girin oğlum, kör kör. Girin lan girin. La girin la girin.
Ne yapıyoruz oğlum üç kişi burada amına koyayım? Burada. Ya koru. Hadi git diğerlerine at one tap anasını. Ya mesela sana body sıkar amına kodumun çocuğu ya.
Baksana. Oo, 950 bin dolarlık AK'mi aldım. Harun. Şimdi onlar düşün. C4'ü bana niye atıyor ya? Bana atma C4'ü. Gir abi gir.
Ben attım. Hepsi kör.
Biz de kör olduk, sıkıntı yok. Gir temiz. Kapattım.
Çok iyi.
Aa, behind. Sen oraya bak.
Ya adam bana.
Bizim adam nerede? Blue, blue. What are you doing, blue? He's defuse, he's defuse. Bok gibi oynuyor bu arada.
Çözemez.
Kiti yoksa çözer. Ha, kiti varsa çözer. Kiti vardı, çözdü.
Arkadaşlar izle. Embesilerin önüne gidenidir ya. Ya buranı bu maçı kaybetmek istemiyorum ya. Para ya. Bak bizim adama sıkıyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bırak dön ya. Go A, go A, go A, go A.
Vurdu zannettim, döndüm o yüzden.
What? What are you doing?
Harun gel. Harun bombayı al gel boş. Bombayı hızlıca al gel, koşarak gel hem de bomboş. Bombayı koşarak al gel. Sis attım, gir kur.
Şu üstüme baksana. Üstümden de gelebilirler.
Bakıyor. Bence onlar base'den gelecek.
Bir tanesi AWP'ymiş.
Bizim geldiğimiz yerden geldi. Korinti gösterme. Oğlum senin nişan yani şey kafa boşluğu çok büyük. Ay an.
Körler.
Gir kanka gir ya. O ikinci flash kim attıysa Allah onu bildiği gibi yapsın kanka. Kur kur kur. Bende mi? Bana vermiş beyin.
Defusing. Amına kod. Ha, pardon <laughs> kanka, vallahi hiç bakmadım şeye.
Anneme şeyi veriyordum.
Öğrenirsek iyi olur.
Ya hep güzel, takım kötü, ciddi söylüyorum. Buraya var ya Eyüp sen ben. Gir kur gir kur gir kur. Gir kur. Desen adama kur diye. De.
Plant plant bro.
Of Cointe zaten hep beni vur Cointe. 5 kişiden beni vur. Alırlar var ya. Adam eli alırsa ben yo helal olsun diyeceğim. Yani maç adamların hakkı diyeceğim. O tek kişi 3 kişi alırsa. Bırak bırak kanka. No, yeah. He's there, he's there. Purple, yes, yes, yes. Almadım. Nice, nice. Adam mı? Thank you, thank you. A rush, A rush, to orange, come, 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 come.
Oğlum girin.
Körler.
Bak. Of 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 kanka of of harbi of. No scope mu attı lan o?
Oğlum nereye gitti bu amına koyayım hemen?
Orange orange orange. Orange turn turn A turn A turn turn turn.
A push. Push A.
Ananı sikeyim
Left, left. Oh, yeah.
Pardon onu vur.
Yes.
Adam hep mi balkım kara.
Sak ya. Gene A yapıyoruz. Hadi gidelim bakalım. Kör.
Gir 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 gir. La gir la gir la gir, yanmazsın, gir korkma. Bomba grenade geldi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok beyler, sıkıntı yok. Yukarı doğru şuraya tıklayın. Şöyle bir smoke atıyorum.
Ay, ne yaptım lan ben?
Rakip harbi çok kötü ya. B B. B. Harun bombayı bana verebilirsin. One more.
Arka. Öldü.
Önünde.
Ya pompalını sikeyim. Helal lan.
Go A go A. Çalma kemençem dertli, hep mi bu balkım kara, böyle ayrılık. Önden bir tane mal girsin mi? Heh gel girin. O mal benmişim bugün. Smoke var kapalı. Yok abi ya, yok abi. No scope, AUG, HS.
Oha, o her şeyi vurmuş kanka sana.
Ben nişan hilesi olduğunu düşünüyorum. Zaten bu ban yiyen herif. Ban yiyip gelen herif. Oğlum hadi ya, oyunu vermeyin ya. Ananı satayım. Alan kazanıyor değil mi?
13'teydi. Bir tur daha var.
Bro hadi. I trust my team.
Они спали me. Галил из говна.
Ya apele vursun helal. Smoke bakalım nasıl gitti.
Ту КТ.
Of.
Ben devam. Aa bu benim smoke'um ha şu.
AWP low. Shoot him.
Onu satayım, silah geldi lan bize, bomba attım ya.
Ghost!
Oyna. Bro, give bomb, give bomb.
Var ya körler ha.
Left.
Ya iki kişi var, adam hala şeyine bakıyor ya.
Yeah, nice try, nice try.
Of. Öyle işi.
Haftalık bonustan bayağı geldi ha.
Drop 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 drop. Ekran açacağım arkadaşlar. Drop yes, yap hadi.
Uuu!
Yılan kasası 5 dolar.
Yılan kası 5 mi dolar? <laughs> Nasıl 5 dolar oğlum, ilk defa.
Oo.
Bari şey mi? Şey mi bu? Ona baksana bir. İyiye bak bakayım. Az şimdi şuna bir bak.
Amına koyacağım ya.
<laughs> Burası burası.
Bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.